Recep seni diyene alırım eşya.
Ay, Gel.
Niye?
E öyle.
Al bir sev onu gel bir sev onu.
Gel.
Sen bizim bok sevcumani.
Gidiyorum bak.
Bok sevcumani.
Ben seveceğim onu.
Mehmet abi. Sen sev onu Mehmet abi.
Ama ısırır mı?
Gel ben yürüyemem yanına.
Şey.
Isırmaz ısırmaz o ısırmaz.
Gel isırım orada.
Gel buraya. Pars hadi Pars.
Elmas.
Gel.
Pas gel.
Ha.
Elmas isırı tutma
Pas gel.
He, ısırmaz ısırmaz.
elmas.
Gel, gel, gel.
Ha, Pars.
Pas.
Al al Pars.
Gel, gel.
Kim o Pars? Al al al. al.
Gel.
Gel Pars. Burada burada. Ha tut onu.
Hadi hadi hadi.
Ha gel tut onu tut bir şey olmaz al.
Gel, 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 gel.
Al al. Tut onu tut al götüne tut kaldır havaya. Bir şey olmaz al kaldır.
Anam, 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 anam.
Onun dişi. Ha. Kaldır havaya kaldır havaya kaldır havaya.
Aa, dur düşersin dur.
Yürü.
Dur. Ana.
Kaldır havaya kaldır havaya. Al, al tut onu tut tut tut.
Ben kaldıramam.
La bir şey olmaz tut al tut al tut. al. Tut onu tut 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 tut. Al onu da kurtar resim çekin.
Tutamam, tutamam.
Ha. Al tut al. Kaldır onu kaldır kaldır.
Tamam, tutamam, tutamam, kaldıramam.
Resim çekeceğiz ha. Ha.
Yok.
Abi tamam videoyu alayım da ama.
Ah, Ne yapalım?
He öyle kaldı kaldı bir şey olmaz.
Anam yok.
Elmas tutma elmas doğrarsan elmas.
Doğru.
Biliyorum anne elmas doğrarsan.
Kuyruğunu tutma. Gel buraya.
Ama uluz duruyor.
Evet abi.
Maşallah, maşallah, subhanallah.
Baksana şey ya mermi ya.
Vermiyor ama
Patinaj ediyor da.
hepsini, hepsini.
Pars.
Ne ismi?
Pars. Pars Pars adı.
Yavaş düşersin kızım.
Şş. Pars.
Bas.
Gi- Gidiyoruz Pars.
Araba adam düşüyordu ya Recep.
Ha?
Araba düşüyordu oradan ha.
Hangi araba?
Abi mermeri neydi?
Ben seni aradım niye cevap vermedin?
Ne zaman? Ben, telefon yanımda değil ya.
Şey şey oradan oynayacak.
Gel.
Anam anam anam.
Bana çatım hadi. Bana çatma. Bana çatma vurma.
Pars. Ham ne diyor Pars?
Vurma.
Pars.
Vurma ha
Ha.
Vurma
Recep.
Ha, Pars ne diyor?
korkutarsın.
Recep.
Ha.
Vurma.
Pars. Ha bak hanım ne?
Yanıma gel yanıma.
Diye de batırmayın.
Pars. Pars.
Tamam.
Kim o Pars?
Yanıma gel Recep.
Ha.
Gel lan buraya.
Gel.
Pars. Ha, Pars.
Yok kızım yok.
Pars. Burada burada. Pars burada burada. Pars.
Ha bu kortu da yapacak, kortu yapacak da.
O, o çocuk korkmaz o. O sağa daldı zaman sağa.
Çıkar oraya.
Sen niye vuruyorsun? Pars.
Sen çıkar.
Sağa daldı zaman sen niye vuruyorsun ha?
Bana da alacaksın da iyi de.
Çarpılıyor yana bu yana.
Ha dur Sedat aray.
Oynuyor.